Zeynep dokuz naylon hazır.
Geçen yılki ihracat sezonunda değişmeyen bir kural var. Çünkü dünyada fındık tüketimini en fazla sanayisi olarak oturtmuş olan Almanya, Fransa, İtalya gibi ülkelerde, yani Avrupa'da fındık ihracatının yine en yukarılarda olması doğal bir şey. Çünkü Türkiye fındık tüketiminin en yoğun olduğu yer Avrupa'ya ihracatının yaklaşık yüzde yetmişini yapıyor. Bu fındık sanayisinin, yani sanayide kullanılan fındığın yerleşmiş olan çikolata sanayisinin ağırlığının Avrupa'da oluşu fındığın da dolayısıyla bu ülkelere satılmasına sebep oluyor. Çünkü Çin bir buçuk milyar nüfusu yaklaşık ama ihracatımız daha on altı on yedi bin tonlarda. Japonya'ya kısmi olarak bir ihracatımız var. Hindistan'a henüz daha listede üst sıralara tırmandırabilmiş değiliz. E, bu e, satışla beraber, fındığı tanıtmakla beraber zamanla olabilecek bir şey. Çünkü beslenme alışkanlıkları insanlarda çok çabuk değişmiyor. Fındık tüketimi de e, beslenme alışkanlığı ile ilgili bir şey. E, biz Çin'e, Japonya'ya daha yeni yeni fındık tüketimini alıştırmaya, işte kullandıkları e, ürünlerin içerisine bir tane iki tane koydurmayı başardık.